Merhaba, bu videomuzda Unit'in UT89X dijital multimetresini inceleyeceğiz. Evet, oldukça hacimli bir multimetre olduğunu bir önceki videolarımızda hafif anlatmıştım. Özellikle bu multimetreyi tam anlamıyla Swiss Knife dersek tam yeri diyebiliriz. Çünkü pek çok özelliği var. Yani İsviçre çakısı gibi bir cihaz diyebiliriz. Tüm detaylarını anlatacağım. Komutatörlerin üzerindeki desteklediği tüm özellikleri anlatacağım. Ekstra özellikleri olduğunu da anlatacağım. Multimetre kullanımıyla ilgili detaylı bir videomuz zaten kanalımızda mevcut. Eğer hiç multimetre kullanmayı bilmiyorsanız önce gidip o videoyu izleyip daha sonra bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle kartlar kısmından falan ekleyeceğim. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Bu multimetre oldukça başarılı bir multimetre. Tam fiyat performans bir multimetre. Satın alma linkini de aşağı ekleyeceğim. Özellikle hobi elektronikle uğraşan genç kardeşlerimiz için muazzam bir cihaz. Küçük bir cihaz değil, onu söyleyeyim. Unit'in çok portatif cihazları da var. Küçük olan cihazları da var. Bu oldukça hacimli bir cihaz. Elimden, avuç içimden, yani benim elimden oldukça büyük bir cihaz. Bunu da göstereceğiz. Çok fazla konuştuk. Paketi açalım hemen. Paketinden çıkartalım. Güzel bir paketi var. Hatta şöyle bir paketin arka tarafında desteklediği tüm özellikleri buraya yazmışlar. Tüm detayları anlatacağız. Bizim için kutu çok önemli değil. Bundan sonra da özellikle DC amperi ölçebildiğimiz, hiçbir kabloyu kesmeden, sıyırmadan, kabloya propları temas ettirmeden çok rahat bir şekilde AC ve DC amperi ölçebildiğimiz bir pensmetre var. Bunun incelemesi de gelecek. Bu da tam bir fiyat performans ürünü. Evet, kutusundan çıkartalım hemen ürünü. Bunun bir de şöyle kapağına bakın. UT89X, UT89XT modeli var. İkisinin arasında çok küçük farklılıklar var. Hatta birkaç farklılık var. Kutu içeriğinden evet, şöyle alalım. Burada şöyle bir kart çıkıyor. Bu kart tamamen ürünün kısa ve teknik detaylarından bahsediyor. Biz bunlardan bahsedeceğiz. Hepsini zaten anlatacağız size. Şurada İngilizce bir kullanım kılavuzu var. Bu bizim için çok önemli değil. Biz zaten nasıl kullanılacağını biliyoruz. Oldukça kaliteli proplara sahip. Kategori 600 ve kategori 1000 sınıfını destekliyor bu proplar. Aynı zamanda 20 ampere kadar da dayanıklılık gösterebiliyor. Oldukça kaliteli prop olduğunu söyleyebilirim. Şurada da farklı bir proplarımız var. Yani bunlardan çok çok daha kaliteli durduğunu söyleyebilirim. Bakın bu bağlantı kısımları bunun kendi probu Unit'in çok daha kaliteli duruyor, çok daha başarılı duruyor.
Devam edelim incelememize. Şöyle kamerada görünecek şekilde koyalım. Burada ısıyı ölçebildiğimiz bir probumuz var. Bak ne kadar güzel ve ilginç. Bu arada şimdi onu da anlatacağım. Pili de göndermişler. Neden ince pil? Neden 9 voltluk pil değil de ince pil? 9 voltluk pillerle çalışıyor aslında pek çok multimetre. Ama burada 6 voltluk bir enerjiyle bu cihaz çalışıyor. Cihazı kutusundan da çıkartalım. Hemen şu paketi şöyle alalım. Ben bu pilleri takmayacağım. Zaten ürünün içerisinde pillerini taktım. Arkasındaki pil yuvasını da göstereceğim. Orada çünkü önemli bir detay var. Onu anlatmam gerekecek. Bunlar dandik piller. Bu tarz dandik pilleri bu cihazın içerisine yerleştirip de daha sonradan yok pil içine aktı, oksitlendi gibi durumlarla karşılaşmak istemiyorum. O yüzden şöyle bakalım bu pillerin detayına. Alkalin pil kullanacağım ve kaliteli pil kullanmak istiyorum bu cihazda. Bu da Çin'in gönderdiği pil olsun. Yani sonuçta pil göndermesi de ayrı bir ayrıcalık. Ürünün kalitesini belli ediyor. Çünkü siz ola ki pil alamayacağınız ya da pil bulamayacağınız bir yerdeyseniz sizin için ve ölçüm yapıyorsanız kısa çözümlü bir özellik, pili takıp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz anlamında. Tebrik ediyorum Unit'te. Keşke bizim ülkemizin de böyle firmaları, böyle markaları olsa. Unit Çin'de doğmuş bir firma ama oldukça kaliteli. Özellikle SMD parçaları ölçme konusunda Fluke bu işlerin zirvesi. Bakın şurada yazıyorum. Fluke bu işlerin zirvesi. Fluke'un normal hobi elektronikle uğraşan veya öğrenci kardeşlerimizin alması oldukça güç. Çünkü pek çok özelliği arındırılmış sabit bir multimetresini almaya kalksanız 1500 TL'den başlıyor. Ama bu işlerin en babası ve en zirvesi maalesef ki bu firma. Tabii bunlar alternatif çözümler. Bu arada tasarımından da bahsedeceğiz. Pil yuvasından da bahsedeceğiz. Ürüne tekrardan geri dönelim. True RMS özelliği var. Ses çıkışının elektriksel gücünü ölçmeye yarayan bir kısımdır. True RMS'i destekliyor. True RMS ile ilgili Google'a yazarsanız ne anlama geldiğini daha iyi anlatırsınız. Belki burada açıklayamamış olabilirim. Elektriksel ses çıkışındaki elektriksel gücü ölçebildiğimiz bir bölüm diyebiliriz kısacası True RMS'i. Fiziksel yapısına devam edelim. 4 tane probe bağlantısı var. Bu iki tanesi amper ve bu da diğer komponentleri böyle kullanabildiğimiz, komutatördeki komponentleri kullanabildiğimiz bölüm. Hemen şuradaki dış yapısına bakalım. Şuraya probları yerleştiriyoruz. Oldukça şurada bir tane ayağı var. Fiziksel yapısına kontrol etmeye devam edelim. Bu şekilde koyabiliyorsunuz böyle masanızda oldukça şık duracaktır. Şu şekilde şöyle bir kamera ayarı yaptık. Şimdi buradaki bütün komutatördeki özellikleri devam edeceğiz. Öncelikle şu arka kapağını bir açalım. Evet. Bu cıvata yerinden çıkmıyor. O da güzel düşünülmüş, düşmesin veya kaybolmasın diye. Varta'nın alkalin tarzında pillerini kullandım. Akma vesaire olmasın diye. Bakın şurada çok ince bir detay var. Gerçekten bunu da çok beğendim. Bu arada burada iki tane cam sigorta kullanmışlar. Bu cam sigortanın kartın üzerine baktığımızda F1 ve F2 yazıyor kartın üzerinde.
Şöyle yakınlaştırayım. Siz görebilecek misiniz? Göremeyebilirsiniz. Buradaki bu sigortaların anlamı aslında buradaki hem 20 amper hem de miliamper, özellikle 200 volt veya 600 miliamper kısımlarına iki tane sigorta konulmuş. Aslında pek çok multimetrede en yüksek seviyedeki kısımlara sigorta değil, düşük kısımlara sigorta konuluyor karta zarar vermesin diye. Niye yapılıyor bilmiyorum. Çünkü yüksek devrelerde aslında karta zarar verilebilir. Ama burada karta hiçbir şekilde zarar verilemesin diye kartı tamamen koruma amaçlı hem miliamper hem de amper seviyesindeki kısımlara iki adet şöyle sigorta konulmuş. Bakın şurada bağlantı kısmı da oldukça güzel. Buraya tamamen bir metal yerleştirilmiş. Siz bunu ne kadar söküp takarsanız takın bu kısmı, plastik kısmına asla zarar vermezsiniz. Bu da oldukça güzel düşünülmüş. Şurada bir tane el feneri ledi var. Bunu da göstereceğim. Şurada da bir istediğiniz bir yere bağlayabileceğiniz bir kısım düşünülmüş. Şöyle herhangi bir şey bağlayabilirsiniz. Boynunuzu asabilirsiniz ya da takım tezgahınız varsa buraya herhangi bir şey takıp asabilirsiniz. Bunu yerine takalım. Evet. Şimdi gelelim cihazı çalıştırmaya. Şimdi bir kademe çevirelim. Şöyle bakalım bir led yanacak mı? Evet, yanmadı. Bir kademe şöyle NCS'yi alalım. Şu hold kısmına basılı tutalım. Bir ses duyacaksınız. Evet, arkadaki LED'i gördüğünüz gibi yaktık. Tekrardan basılı tutuyoruz. Evet, LED böylece söndü. Şimdi burada şöyle ekran ışığını yakmak için karanlık bir ortama geldiğinizde şurada bir tane sensör var. Sensör algılıyor ve ekran ışığını yakıyor. Bakın şurada bir BL kısmı var. Buna kapattığınızda, herhangi bir kapattığınızda ekran ışığını yakmaz. Şöyle bastığınızda karanlık bir ortamdaysanız anında ışığı yakabiliyorsunuz. Şu sel ve rel kısmındaki kısımları da göstereceğim size. Şimdi burada komütatörle tek tek gidelim. Şimdi NCF kısmını aldık. Nedir bu? Bu duvar hattındaki elektriği algılayabilen kısım demektir. Peki multimetrede nereye yerleştirilmiş? Multimetre tam olarak şu kısma yerleştirilmiş gördüğünüz gibi. Yani ne demek istiyorum? Hemen uygulamalı göstereyim ki daha iyi anlayasınız. Bakın şurada 220 volt elektriğe sahip olan bir tane kablo var. Şimdi hem duvar hattındaki elektriği algılayabilmeniz için hem de bulunduğunuz ortamda riskli bir elektrik varsa onu anlayabilmeniz için yapılmış olan bir sistem aslında. Şimdi bakın burada broşürde şöyle bir şey diyor. Eğer 12 volt ve 48 voltta bir elektrik varsa bulunduğunuz yerde bunu ölçmek istiyorsanız o zaman şuradaki ışığın yeşil yandığını gösteriyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şu anda sarı yanıyor.
Burada. Bu ne demek? Bu şu demek. Devam edelim. Bakın şu broşürü şöyle yaklaştırayım. Daha iyi anlayacaksınız. 12 volt ile 48 volt arasında, yani şu kısımda yeşil yandığında 12 volt ile 48 volt arası bir elektrik olduğunu anlatıyor o kısımda. 48 ile 220 volt arasında da sarı yanıyormuş. Zaten bizde de biraz önce sarı yanıyordu. Ama 220 volt ve üstünde bir elektrik varsa o zaman kırmızı yanıyor. Tamamen riskli bir durum anlamına geliyor. Yani NCF'nin üzerine buradaki panelde herhangi bir etkileşim yapılmamış. Panelin üst tarafına tıpkı trafik ışıklardaki gibi yeşil, geç, sarı hazırlan, kırmızı da dur anlamına gelen bir led ile bize uyarıyor. Tekrardan dokunduralım. Gördüğünüz gibi buradaki ilk bölümdeki kısım bu anlama geliyor. Devam edelim. Açılışta söyledim ama tekrardan söyleyeyim. Detaylı multimetre incelememiz kartlar kısmında olacak. Oradan gidip tüm detayları öğrenebilirsiniz eğer multimetre hiç kullanmayı bilmiyorsanız. Şimdi şu kısımda, şuradan siz görebiliyor musunuz? Yakınlaştırayım. Böyle daha iyi olacaktır. Evet. Şu kısımda DC elektriği, yani doğrultulmuş akımı ölçebildiğiniz kısım. Doğrultulmuş yani DC akımı ölçebildiğimiz alan. Şu kısım. Şu çizgide bitiyor. Bakın şu çizgide başlıyor ve bu çizgide bitiyor. Daha sonra alternatif akım, yani bildiğimiz ev elektriği de diyebiliriz buna. Bunu ölçebildiğimiz alan. Yani 1000 voltla 6 volta kadar burada alternatif, yani ev elektriği diyebiliriz. Yani AC elektriği ölçebildiğimiz bölüm. Şimdi burada çok farklı bir şey göstereceğim size. Bu multimetrede bakın şurada sarı işaretlenmiş olan kısımlar var. Gördünüz mü? Bu kısımlar arasında şu sel ve rel kısmında geçişler yapabiliyorum. Şimdi peki ne demek istiyorum? Hemen uygulamalı bir şekilde bunu anlatayım. Daha iyi anlamanız açısından. Propları takalım. Gerçekten kaliteli proba sahip. Şimdi burada 1000 volt alalım. Yani şu gördüğünüz V ve dalgalı işaret alternatif akım işaretidir. Şu kısımda şöyle göstereyim. Bakın şu kısım V işareti, yanındaki dalgalı ev elektriği olan AC, yani alternatif akım işareti anlamına gelir. Buradaki de gene V üstü sabit çizgi, altındaki noktalı da doğrultulmuş akım, yani DC akım anlamına gelir. Şimdi şu çizgide başlıyor ve bu çizgide bitiyor. AC elektrik. Ben 1000 volt aldım. Şimdi burada ışığını yakalım. Burası riskli bir bölüm. Lütfen bu ölçüm yaparken güvenlik önlemlerinizi alın. Bakın şu anda benim evimde 237 volt bir elektrik görüyorsunuz. Ben burada sel kısmına bastığımda artık hertz'e ölçecek. Bakın hertz yazıyordu ya. Sel'e bastım. Şu anda 50 hertz'lik bir, bunda evimde 50 hertz'lik bir frekans aralığı varmış. Bu da zaten standart. 220 volt 50 Hz. Bizim evlerimize gelen elektrik standartı zaten bu. Böyle olması gerekiyor ve böyle. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani şu kısımdan Selle Hertz kısmına geçtiğimizde şöyle bunu da böyle öğrenmiş olduk. Peki devam edelim. Şu çizgide başlıyoruz ve bu çizgide bitiriyoruz. AC yani alternatif akımı ölçebildiğimiz bölüm. Bakın 20 ampere kadar 60 miliamperden 20 ampere kadar akımı ölçebiliyoruz. Hemen yan tarafındaki şuradaki çizgiden başlıyor ve şu çizgide bitiyor. Burada da gördüğünüz gibi 20 amper seviyesinde de burada da DC akımı ölçebiliyoruz. Yani doğrultulmuş akımı ölçebiliyoruz ki bakın burada DC yazıyor, gördünüz mü? Peki AC alalım. Bakın AC yazıyor. Yani amper, miliamper ölçebiliyoruz. Buradan da gene DC, amper ve miliamper. Yani göstergede de bize gösteriyor aslında nerede olduğumuzu. Buraya dikkatli bakarsak anlayabiliriz. Şimdi gelelim diğer kısmına. Bakın şurada C ve H kısmına geldik. Şu kısma. Burada ne demek istiyor? Bu sıcaklık ölçüyor. Yani santigrat ve Fahrenheit. Hani C ve F anlamı bu anlama geliyor. Peki hemen şu ısı probumuzu açalım. Bu sarı yazıyla yazılmış olanları sel kısmında geçiş yapabiliyoruz. Hemen şunu açalım. Daha iyi anlayacaksınız. Kırmızıyı kırmızıya takıyoruz. Siyahı da siyah takıyoruz. Oda sıcaklığını 25 derece olarak ölçtü. Sanırım bu derecelerde oda sıcaklığımız. Ekranı açalım. Şimdi santigrat şurada görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Şurada santigrat yaklaştıralım. Bakın santigrat. Sele bastığımızda artık Fahrenheit'e geçti. Yani şu alttaki hani Hertz'de de vardı sarı olan. Burada da var. Sel kısmından geçiş yapabiliyoruz. Tekrardan bastık. Tekrardan santigrat ölçmeye başladı. Sıcaklığı da bu şekilde ölçüyorsunuz. Yani sizin temas etmemeniz gereken, dokunmamanız gereken bir yerin sıcaklığını bu şekilde ölçebiliyorsunuz bu prob sayesinde. Yani bunda sıcaklık santigrat ve Fahrenheit ölçümü de var. Hemen yan tarafındaki biliyorsunuz Hertz. Aynı şekilde AC ve DC voltajdaki hertz'i ölçebiliyorsunuz. Burada ayrı bir bölüm ayırmışlar. Bu da güzel. Yani bir şeyin hertz'ini ölçmek istiyorsanız, dalga frekansını ölçmek istiyorsanız evet bu bölümden ölçebiliyorsunuz. HF bölümü transistör kazancını ölçebildiğimiz bir bölüm. Bakın burada HF yazıyor. Bunun detaylarını da internete girip araştırabilirsiniz. HF nedir, nasıl ölçülür, ne anlama gelir diye internetten araştırabilirsiniz. Hemen yan tarafında bakın şöyle şu kısımda buzzer ve diyot bölümü var. Bu multimetrelerde en beğendiğim özelliklerden biri aslında. Hemen proplarımızı takalım. Ne anlama geldiğini birlikte bakalım. Bir akımın diğer tarafa geçmesi anlamına gelir. Kopuk bir kabloyu ya da bir direnç ölçeceksiniz. Kopuk bir kabloyu anlayabilirsiniz veya bir diyotun sağlam olup olmadığını anlayabilirsiniz. Dokunduruyorsunuz. İçindeki devre artıdan girip içindeki devre eksiden çıkıyor ve devreyi tamamlıyor. Eğer burada herhangi bir kopukluk olsaydı bu sesi alamayacaktık. Bunu kablo gibi de düşünebilirsiniz.
Peki şöyle devam edelim. Bakın burada buzzer bölümündeyiz. Şurada sele bastığımızda bakın diyot bölümüne geçtik. Bu sembolü görürsünüz. Diyot sembolüdür. Buradan da kırmızı işaretle bize belirtiyi veriyor. Bir iki tane kablo aldınız, birbirine dokundurdunuz. Eğer kabloda bir kopukluk varsa bu sesi alamazsınız ama kablo sağlamsa bu sesi alırsınız. Bu da buzzer ve diyot bölümünü ölçebildiğimiz bölüm. Şimdi gelelim dirençlere ki dirençleri ölçtüğümüz bir kısım. Bundan önceki videomda çok karmaşık bir yapıya sahip olduğunu söylemiştim dirençlerin. Aslında böyle söylememek gerekiyor. Hobiyle uğraşan veya öğrenci kardeşlerimizin gözünü korkutmamak amaçlı. Aslında dirençler renk skalasına göre çok basit bir şekilde hesaplanabiliyor. Burada da gördüğünüz gibi dirençlerin her kademesi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kademeden oluşan dirençlerinizi de bu bölümden ölçebilirsiniz. Kondansatör için küçük bir bölüm ayırmışlar ki bence en doğrusunu yapmışlar. Bu şekilde otomatik kısım yazıyor. Bakın şurada bir otomatik yazıyor. Bu sayede kondansatör ölçümü rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şurada bir kondansatörümüz vardı bizim. Kısa olan bacak eksidir. Şurada zaten çizgisi vardır. Eksi diye gösterir. Şurada kısa olan bacak, uzun olan da artıdır. Şöyle yapalım. Tutamadık mı? Evet, burada zaten F işaretiyle kondansatöre geçtiğimizi gösteriyor. Evet, bu bölümden de kondansatör ölçüyoruz. Kondansatörler F birimiyle şu işaretle şöyle. Kondansatörler için tek bir bölüm ayrılmış. F birimi ve şu sembolle kondansatörler ifade edilir. Zaten burada da F görüyorsunuz kondansatör bölümüne. Şimdi gelelim son bölümümüze. Live. Evet, artık multimetrelerimizde bazı multimetrelerde bunu görürsünüz. Peki bu ne anlama gelir? Şurada ışığı tekrardan yıkalım. Şurada AC görüyorsunuz. Bu live bölümü oldukça benim de gerçekten beğendiğim bir bölüm. Bu prop'tan tek bir tane kırmızıyı alıyoruz. Bakın tek bir kırmızıyı alıyoruz. 220 volt elektriğimizi aldık. Şu. Şöyle anlatayım. Önceden elektrik hattındaki mesela bir priz bağlayacaksınız. Kontrol kalemleri olurdu ve bu kontrol kalemlerin içerisinde bir tane direnç olurdu. Siz oradaki farzı bulmaya çalışırsınız. Hangisinin farz, hangisinin nötr olduğunu anlayabilmek için. Bir tanesine arkasındaki demire dokunduğunuzda içinde çok küçük bir ışık algılarsınız. İçinde bir direnç vardır bunun. Bu direnç sayesinde o direnç yanıyorsa onun farz olduğunu, yani artı, yani elektrik olduğunu anlayabildiğiniz kısımdır. Diğeri de nötrdür, yani eksi, elektrik olmayan kısımdadır. Artık multimetrelerde bunu daha da profesyonelleştirmişler. Yaptığınız işlem live bölümünü almak, sadece artı olanını almak ve buradan dokunmak. Bakın nötr bu kısım. Farza gelelim.
Gördünüz mü? Yani bu ikili bir hat düşünün. İkili bir buradan kablo geliyor. Hangisinin nötr, hangisinin farz olduğunu anlamanız gerekiyor. Elinizde de kontrol kaleminiz yok. Ama sadece bu UT890X'iniz var. Hiç merak etmeyin. Hemen anda anlayabilirsiniz. Bazı profesyonelleşmiş ve kendini geliştirmiş elektrikçi arkadaşlarımız var. Yani dokunarak elektriğin hangisinin olduğunu anlamaya çalışan oldukça profesyonel elektrikçi arkadaşlarımız var. Onlar bu şekilde anlıyorlar ama siz böyle bir cesaretinizin olmadığını düşünüyorsanız bu şekilde anlayabilirsiniz. Bakın tekrardan yapalım. Bu iki ucun bu kısmı, şuradaki kısmı farz, diğer kısmı nötr. Yani artı, eksi veya elektrik olan kısım, elektrik olmayan kısım da diyebiliriz. Evet, şöyle multimetremize bakalım. Bu şekilde sonlandırıyoruz. Sanırım tüm detaylarını anlattım. Şuradaki kısımda PNP ve NPNP transistörleri de göstergede, yani buraya takıp göstergede değerlerini ölçebildiğiniz kısım, bunu da buraya yerleştirmişler. True RMS olduğunu söylemiştik ve Unit'in kalibrasyon yapılmış versiyonları da var. Nedir kalibrasyon yapılmış? En doğru sonucu verebilen multimetreler diyebiliriz. Yani Fluke'a yakın değerleri sunabilen multimetreler diyebiliriz. Onların fiyatları biraz daha pahalı oluyorlar tabii ki. Ama bu multimetre hobi elektronik için ya da ev kullanıcıları için inanılmaz faydalı bir multimetre. Oldukça da hacimli, oldukça da şık. Özellikle kırmızıyla siyahın kombinasyonu benim çok hoşuma gitti. El feneri olması, duvar hattındaki elektriği ölçmesi, türü farzı bulabildiğin kısım, kondansatör direnç, diyot, buzzer. Zaten bunlar standart HF, Hertz, Fahrenheit. Bakın santigrat ölçen multimetreler var ama Fahrenheit ölçmüyor. Bu Fahrenheit sıcaklığında ölçebiliyor. Özellikle hem DC'de hem de AC'de 20 amper, çoğunda 10 amper görürsünüz. 20 amper gibi yüksek bir değeri ölçebilmesi, True RMS olması gerçekten bu ürünü benim gözümde inanılmaz kaliteli hale getiriyor. Ve kutu içeriği de oldukça başarılıydı, oldukça kaliteliydi. Pil göndermişler ısı proplarıyla falan filan. Bu cihaz toplam fiyatta verelim burada. 173 TL'ye alındı. Piyasada oldukça yüksek versiyonları var. Açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız. Oradan gidip bu ürünü satın alabilirsiniz. Hangi multimetreyi alayım, ne almalıyım diye soracak olursanız, evet, sorunuzun tam olarak cevabı bu multimetre diyebilirim. Masanızda oldukça şık duracaktır. Bundan sonraki videomuzda Unit'in hemen şöyle modelini de söyleyeyim. UT204A serisini inceleyeceğiz. Neden 204A diye soracak olursanız DC amperi ölçebilme özelliğine sahip olması. Bunun alt serilerinde, özellikle alt serilerinde DC amper ölçemiyor maalesef ama bu cihaz DC amperde ölçecek.
Evet, umarım eksiksiz, yanlış bilgi vermeden doğru bir şekilde incelemişizdir bu ürünü. Umarım size faydalı olmuştur. Lütfen bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Kanalımızı biraz daha büyütelim. Farklı içerikler gelecek. Elimden geldiği kadarıyla ticari hayatımın dışında YouTube'u da seviyorum. Video çekmeyi de seviyorum. Bilgimi, bildiğim şeyleri paylaşmayı seviyorum. Başkalarına faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana. Bu beni çok mutlu ediyor. Eğer varsa ki bilginiz, varsa ki bu tarz içerikler üreterek siz de başkalarına faydalı olmaya çalışın. Benim kanalımın bir felsefesi var. Tüketmeyin, üretin. Elinizden geldiği kadar üretmeye çalışın. Çünkü üretmek zorundayız. Özellikle ve özellikle güzel bir gelecek, sağlam bir gelecek istiyorsak üretmek çok önemli. Bizden sonraki nesiller için de çok önemli. Üretelim, tüketmeyelim. Çünkü tüketimin asla sonu yok ve asla bir yerlere gelemeyiz. Bu yüzden üretmemiz gerekiyor. Ben de isterdim ki şöyle bir markamız olsun, yerli markamız olsun, kullanalım. Ama Çinliler maalesef ki önceden pek çok taklitçi ürünlere sahip iken bugün artık kendi tasarımları ve kendi firmalarıyla ön plandalar. Unit de bunlardan biri. Adamlar resmen şöyle baktığında yani çok ileri düzey bir tasarımla, ben gerçekten tasarımı çok beğendim. Şöyle karşımdan bakıyorum da yani masanıza koyduğunuzda sizi gerçekten çok farklı bir boyuta taşıyacak bir multimetre diyebilirim. Çok şık durur masanızda. Ürünleri de oldukça kaliteli. Adamlar pilleri dahi ihmal etmemişler. Neyse, çok fazla konuştuk. Umarım bu videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.